Evet, saat sabah dört. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. yirmi yedi Mart Çarşamba sabah namazı öncesi. Önce Peygamber Efendimiz'i selamlayacağız. Ardından Ravza ziyaretimiz olacak. Rabbim sizlere de bu mekanlarda bulunmayı, Resulullah'ın burada selamlamayı ve cennet bahçelerinden bir bahçedir dediği Ravza-i Mutahhara'yı selamlamayı, Ravza-i Mutahhara'da namaz kılmayı nasip eylesin. Evet, dünküne göre buraya branda çekmişler. Dün daha rahat çekim yapıyorduk. Şu an e, içeride namaz kılanlar var. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah. Esselatu vesselamu aleyke ya hayra halqillah. Esselatu vesselamu aleyke ya men şerrefehullah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyke Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh. Esselamu aleyke Ömer İbnül Hattab radıyallahu anh. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah. Esselatu vesselamu aleyke ya men şerrefehullah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Binlerce salat ve selam sana olsun ya Resulallah. Evet, hemen iki dakikada selamlamamızı tamamladık ve aslında şu karşı bölüme geçiş yapacağız. Şimdi e, Ravza randevuları nasıl alınıyor? Nusuk üzerinden alıyor. Nusuk uygulaması güncellendi. Yeni versiyonu ile birlikte içerisine iletişim paketlerinin satın alınması, seyahat planlaması gibi birçok yeni yeni bölümler ekleniyor. Artık Nusuk farklı bir platforma doğru evriliyor. Dolayısıyla buraya gelen ziyaretçilerin ihtiyaçlarını görme noktasında tek noktadan bir e, portal haline gelmeye, bir uygulama haline gelmeye başladı.
Evet, Ravza ziyaretleri hemen otuz yedi nolu kapının karşısında yer alan bu alanda gerçekleştiriliyor. Bakın karşıda şöyle yaklaştırayım. İnsanlar sırada bekliyorlar. Gruplar halinde insanlar e, alınıyorlar içeriye. Şuradan geçelim hemen. Yavaş. Gördüğünüz üzere bakın burada demir parmaklıklar var. Bu demir parmaklıklardan karşı tarafta üç yüz altmış dört nolu kapıyla üç yüz altmış iki nolu kapının olduğu yerden e, insanlar nusuk randevuları ilk planda orada kontrol edilerek daha sonra gerçek kontrol e, aşağıdaki kapıda kontrol edilerek Ravza'ya giriş yapılmış oluyor. Bakın şu şekilde otuz yedi nolu kapı karşıda yer alıyor. Burada insanlar gruplar halinde sıra oluyorlar. Yine burada sıra var. Öncelikle nusuktan her yarım saatte bir kontrol edeceksiniz. Her yarım saatte bir boşluk açılıyor. Yani bizim burada oturanlar için böyle. Ziyaretçiler için açılıyor açılmıyor bilmiyorum ama eşimden biliyorum. Açılıyor. Ee, artık e, seyahat türüne göre de planlama var yok bilmiyorum. Çünkü bunlar akıllı uygulamalar olduğu için e, belli bir kontenjan koymuş da olabilirler saat planlamasına göre. Erkeklerin e, ravza girişleri gece on iki ile sabah namazı arası, öğlen namazından sonra yatsı namazına kadar ki aralıkta gerçekleşiyor. Bayanların ise yatsı namazının ardından gece on ikiye kadar, yine sabah namazından öğlen namazına kadar olan sürede gerçekleşiyor. Evet, ilk kontrol burada üç yüz altmış iki nolu kapının karşısında gerçekleşiyor. Şuradan biz hemen e, randevumuzu gösterip gireceğiz. Kontrolü geçtik. E, ben kontrol ettirmedim. Hızlı bir şekilde buradan geçtim. E, hemen hızlıca içeriye doğru gidiyorum şu anda. Ee, yine burada bir ön kontrol daha yapılıyor ki ileride yığılmaların önüne geçilsin. Evet. Gördüğünüz üzere burada bakın demir parmaklıklar var. Bu parmaklıklar arasında insanların sıraya giriliyor. Uygun bir sıraya girerek e, izninizi kontrol ettireceksiniz ve ardından Ravza'ya girişiniz gerçekleşecek. Önce karşıda iki bölüm halinde şemsiyelerin olduğu bölümde gruplar ayrılıyor.
Ee, içerideki grup çıktıktan sonra grubun birisi içeriye alınıyor. Daha sonra diğeri alınıyor. Evet, e, yakın açıdan çekim alacağım. Yanımda on iki yaşında oğlum vardı, almadılar. O dışarıda kaldı. O kadar e, rica etmeme rağmen içeriye çocukların girişi yasak diye almadılar. Onlara da randevu istiyorlar. E, o yüzden çok fazla küçük çocuk yanınızda bulundurmayın. Bakın e, bizden önceki grup buraya geldi ve burada e, bekliyor. Önce buradaki kardeşlerimiz e, içeriye girecek. Ardından biz gireceğiz. Burada da bakın bölüm bölüm e, içeriye alınacak. Bakın şu şekilde burada e, önceki gelenler bekliyor. İçerisi boşaldıkça yavaş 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 içeriye gruplar alınıyor. E, otuz yediden gelip şu şekilde karşıdaki otuz dokuz nolu kapıdan giriş yapıyoruz. Evet, şurası kırk bir nolu kapı. Hemen burada otuz dokuz nolu kapı var. otuz sekiz nolu kapıdan şuradan e, hemen koridordan arka taraftan açacaklar. Biz de buradan şöyle yavaşça yürüyerek e, Ravza ziyaretimizi gerçekleştireceğiz. Kontrolleri sıkı sıkıya yapıyorlar. Geçmişte e, çocukları da yanımızda alıyorduk. Hiçbir sıkıntı çıkmıyordu. E, ama şu anda nedense bu kadar sıktıklarını anlamıyorum. E, büyükler e, çocukların alınmamasını e, istemiş. Onlar da emir kılı e, özür diliyorum diyor genç görevli. Artık hayırlısı ne diyelim, Mevla neylerse güzel eyler. Evet, bizimle beraber bir Türk grupta içeriye girecek. Gördüğünüz üzere Diyanet'ten e, Türkler e, geliyorlar. Evet, neyse sıramız gelinceye kadar biz teheccüd namazımızı eda edelim. E, ardından e, içeriye girerken tekrar e, videomuza devam ederiz. Evet, bizden önceki gelen grup bakın gördüğünüz şekilde orada alınmaya başlandı. İçinde Türk umreciler de var Diyanet'in. Bu şekilde giriş yapıyorlar. Bizim grupta az sonra onların ardından içeriye girecek. Bakalım sabah namazını içeride kılabilecek miyiz? Ona niyet ettik. Dört buçukla beş arasıydı randevumuz. Biraz da erken geldik. Evet, bizim grupta da yine Diyanet'ten büyük bir grup var. Bu şekilde şu öndeki grubun tamamı Diyanet ile Ramazan Umresine gelen Türk kafilesi.
Hala da orada kontrolde bekleyen kimseler var. Eğer bilseydim böyle bir tur grubun geleceğini, içlerine oğlumu da katardım. Tabi bizim umreciler buna yanaşır mıydı bilmiyorum. Bazen böyle ee, kanundan çok kanuncu imam arkadaşlar oluyor ama yardımcı oluyorlar genelde. Hepsini de töhmet altında bırakmayalım. Başta karşılaşıyoruz. Suudi Arabistan'dan daha fazla şiddetliler gelen misafirlere karşı. Bir yandan kendim içeri girerken bir yandan da çocuğu dışarıya bıraktık. Artık o orada kılacak. Biz de içeride eda edeceğiz namazı. Evet. Sabah namazına on dakika var. Yavaş yavaş otuz dokuz nolu kapıya gidiyoruz. Evet, hemen bu sol bölüm teheccüd mihrabı, e, Hazreti Fatıma'nın odasının hücresinin arka bölümü. Tabi zemzem dağıtılıyor ama ön bölümlere doğru gitme arzusundayız. İnşallah ön bölümler dolmuş. Artık yavaş yavaş nereye gideriz bilmiyorum. Şöyle artık mihraba doğru geçelim diyeceğim ama her yeri kontrol ediyor. Şöyle geçelim ve namazı beklemeye koyulalım. Güzel bir yerde inşallah.
Şu anda Ravza-i Şerife'deyiz. E, namazımızı eda ettik. Sabah namazını bekliyoruz. Önden iki safa kadar yanaşabildik ama bu sefer e, minberden taraftayız. Şurası Peygamber Efendimizin minberi. Minberimle evim arasındaki, hücrem arasındaki alan cennet bahçelerinden bir bahçedir dediği alan. İşte biz de o alanın içindeyiz Allah'ın izniyle. Rabbim sizlere de buralarda namaz kılmayı e, nasip eylesin. Evet. Evet. Mihrab-ı Nebi burası Peygamber Efendimizin mihrabı. Hemen şu önümüzdeki kişinin ön tarafında yer alan Kur'an-ı Kerimlerin olduğu askerin sol tarafında olan yer. Bakın Kur'an-ı Kerimler var orası. Orası muhallaka sütunu diye geçiyor. Yukarıda da yazıyor Üstüvanetül Muhallaka diye. Ee, Peygamber Efendimiz e, ilk zamanlarda hutbesini orada irade ediyordu. Bir hurma kütüğünün üzerinde. Daha sonra cemaat çoğalıp Müslümanların sayısı iyice artınca e, Müslümanlar e, Peygamber Efendimiz'e üç basamaklı veya dört basamaklı yeni bir minber yapmışlar ve şu anki e, minberin olduğu yere konumlandırmışlar. Şu an minberi görüyorsunuz. Daha sonra Peygamber Efendimiz namaz kıldırırken e, buradan bir inilti sesi duyulmaya başlıyor. Ve o iniltinin buradaki hurma kütüğünden geldiği anlaşılıyor. Peygamber Efendimiz kendisini teselli ediyor e, ve belli bir süre sonra da e, yine onun cennette olacağı, cennette köklerinin olacağı, cennette Müslümanlarla birlikte olacağını ifade ediyor Resulullah. Ardından oradaki hurma kütüğüne kokular sürüldüğü için, güzel esanslarla esaslandığı için muhallaka sütunu da denmiştir. Hemen mihrabın bitişinde Kur'an-ı Kerim rahlelerinin oradaki ya da şöyle arka tarafında bakın, üst tarafında yazıyor zaten. Bu mihrabı Nebi, hemen arka bir daha mihrap daha var. Dışarıdan görülen e, gümüş kubbenin olduğu yer. Orası da Hazreti Osman'ın mihrabı. Ee, yine geliyoruz. Bu sütunun herhangi bir şeyi yok. Bunun içi de kahverengi. Bu öndeki dört tane sütun kahverengi ama hemen bu mihrabın gerisinde şurada üzerinde pervane olan sütun, yüz on dokuz nolu sütun, Hazreti Ayşe sütunu ya da e, Muhacirler sütunu diye bilinen sütun. E, Peygamber Efendimizin de Hazreti Ayşe'ye ümmetim e, orada öyle bir yer var ki eğer e, oranın e, kadrini, kıymetini ya da yerini bilselerdi orada bulunmak için mücadele ederlerdi, yarışırlardı mealinde bir sözde bulunuyor. Muhacirlerin bir araya geldiği, toplandığı sütun üstünde de yazıyor Üstüvanetü Ayşe diye. Hemen ondan sonraki ikinci sütun ise Ebu Lübabe'nin sütunu. Dünkü videoda da anlattım. Ebu Lübabe'nin Hendek Savaşı sonrası E, son kalan Medine'deki Yahudi kabilesine hangi cezanın verileceğiyle ilgili gidip önceden bilgi vermesi üzerine e, bu açığa çıktı ve kendisi de daha sonra bu yaptığına pişman oldu. Ve bu ondan dolayı da geldi kendisini burada affettirinceye kadar, tövbesi kabul edilinceye kadar zincire vurdu, bağladı. Kimse de onunla konuşmadı. Ta ki ayet-i kerime hakkında nazil oluncaya kadar. İşte bu iki sütun arasında namaz kılmak eftaldir. Ön olur, yan olur, o iki sütunun arası olur. Oraya doğru gitmek istedim ama bizden önceki e, sıralardan e, bize sıra kalmadı. Ben de arkalardan anca gele gele burada bir boşluk bulup buraya geldim. Karşıda onun arkasındaki sütun ise Resulullah'ın itikaf sütunu, itikafa kaldığı ve itikafı beklediği sütun Mescid-i Nebi'de. Yine orada bakın hücreye açılan bir pencere var, demir parmaklıklardan ara ara oradan görüntüler yansıyor içerideki iç perdeye dair. Hemen bu sütunların, orta sütunların en arkasındaki hücreye bitişik ortadaki sütun muhafızlar sütunu diye ve Peygamber Efendimizle ilgili vahiy gelinceye kadar Hazreti Ali'nin önderliğinde sahabenin Peygamber Efendimiz'i koruduğu sütun olarak geçiyor. Onun arkasındaki bir sonraki sıradaki sütunda elçiler sütun olarak karşımıza çıkıyor. Peygamber Efendimizin gelen elçileri kabul ettiği alan ve bu şekilde işte gördüğünüz üzere e, yeşil alan, Ravza-i Mutahhara dediğimiz yeşil halı bölgesi burası. Bu şekilde videomuza da burada son verelim. Biz de duamıza devam edelim inşallah. Rabbim içlerinizde, gönüllerinizde olan hakkınızda hayırlı eylesin. İmtihanlarınızı kendi rızasına uygun eylesin. İçimizden hasta olan kardeşlerimiz var. Evlat sıkıntısı çeken kardeşlerimiz var. Evlatlarının, eşlerinin namaz noktasında hassasiyeti olmadığını söyleyip onlar hakkında dua isteyen kardeşlerimiz var. Hasta olan kardeşlerimiz var. Evlenme arzusunda olan kardeşlerimiz var. Rabbim bütün bunların gönüllerinde olan haklarında hayırlı eylesin. Annelerimize, babalarımıza, kayınvalidelerimize, amcalarımıza, halalarımıza, teyzelerimize, bir cümle akrabı talikatımıza da burada gelip burada namaz kılmayı, e, Peygamber Efendimiz'e komşu olmayı, hem Cenab-ı Allah'ın cennette cemalini görmeyi, e, cennette de Peygamber Efendimiz'in Livaül Hamd sancağı altında toplanmayı bizlere nasip eylesin. Bizi ve neslimizi kendisine ibadet edenlerden eylesin. Ee, annesine babasına karşı saygı gösteren, onlara hürmetkar olan, onlara öf bile demeyen, onların bir dediğini iki etmeyenlerden eylesin. Onların gönül rızasını alan, onların hayır dualarını alan evlatlardan eylesin bizleri. Rabbim ailelerimize huzur ve saadet ihsan eylesin. Kalplerimizi birbirimize yaklaştırsın. Başta Gazze olmak üzere ümmeti Muhammed'in kanayan yaralarına da çare olsun. Rabbim Ramazan vesilesiyle ümmeti Muhammed'e zafer nasip eylesin. Gazze'deki kardeşlerimize, ümmeti Muhammed'e de uyumuş olduğu uykudan uyanmayı nasip eylesin.
Bizlerin bir ve beraber olduğunu, takvanın üstünlüğünün ancak takvada olduğunu bizlere hatırlatsın. İnşallahu Teala e, burada görüntülerimize son verelim. Dualarımız sizlerle beraber, bizlere lütfedilen bu güzelliklerin sizlere de lütfedilmesi niyetiyle kalın sağlıcakla hepinizi Allah'a emanet ediyorum.